Herkese merhaba. Korona ile ilgili benim de söylemek istediklerim var. Derleyip toparlamak hem bana denk gelen konularla alakalı hem de olaya bilinçaltı ya da koçluk olarak bakarak cevaplayacağım ya da önereceğim bazı şeyler var. Zaten pek çoğunuz şu anda bir şey yapmadan evde duruyorsunuz. Umarım anlatacaklarım, göstereceklerim, tarif edeceklerim işinize yarar, size bir nebze olsun yardımı olur. Öncelikle malum anormal bir zaman geçiriyoruz ve bu anormal zamanlar anormal önlemleri gerektiriyor. Şunu şöyle üç başlıkta toparlamak istiyorum. Sesim çok az, biraz bağırmaya çalışayım ama siz de bu arada telefonunuzun sesini daha da çok açmaya çalışın. Şimdi her yerde zaten söyleniyor işte korona için onu yapın, bunu yapın, şu önlemi alın. Doğru, alabildiğiniz sizin sosyal ya da mesleki ya da duygusal ilişkilerinize, duygusal hayatınıza zarar vermeyecek olan önlemleri alın. Yani gidip de kendinizi streç filmle sarmayın ya da işte elinize çamaşır suyu bidonuyla gezmeyin. Ama tabii almanız gereken önlemleri alın. Bunu yaparken şunu da unutmayın. Bu dünyada her sene yaklaşık 100 kişi aslan saldırısından ölür. Yaklaşık 150 kişi timsah saldırısından, 200 kişi köpek balığı saldırısından ölür. Ama yaklaşık 10 milyon kişi, ki bunların hepsinden korkarız. Aslan mı? Ay, timsah, o köpek balığı, yılan. Yaklaşık 300 kişi yılan saldırısından ölür. Ama dünyada 10 milyon kişi sivrisineklerin bulaştırdığı hastalıklardan ölür. Ama sivrisineği sesi bizi uyuz ettiği için onu işte def etmeyi, öldürmeye çalışırız. Ondan korkmayız. Çünkü bildiğimiz, aşina olduğumuz bir şey. Koronaya da aşina değiliz. Çok büyük ihtimalle standart bildiğimiz grip dahi daha fazla, daha fazla bir ölümcüllüğü var. Ama onu biliyoruz. Grip. Fakat bu öyle bir şey değil. Yani buradaki bilinmezlik, ne yapıyor, ne etmiyor konusundaki bilinmezlik doğal olarak bizleri korkutuyor, kaygılandırıyor ve teşekkürler ve önlemler almamızı gerekli hale getiriyor. Şimdi değil mi, unutmayın 10 milyon sivrisinek ve işte 100 tane aslan, ama aslandan korkarız. Şimdi ötekine alıştık, her yerde var zaten. İnşallah günün birinde korona hastalığına da işte hepimizi bağışıklık geliştireceğiz ve hepimizin işte normali haline gelecek. İşte bir iğneyle, bir hapla hallolur hale gelecek. Onu da hayatımızdan silip atacağız. O günler gelecek. Ama şu anda daha henüz o günlerde değil. Bakın.
Önerdiklerim. Bir kere evet, her ne kadar işte mortalite oranı bir gripten, klasik gripten bile çok daha az olsa da mutlaka önleminizi alın. Ama önleminizi alırken lütfen saçmalıklara prim vermeyin. Madem ki bu virüsün kendi bulaşıcılığı var. Eğer virüse zaten işte yok yutkunmak, sıcak çay içmek, bilmem ne yapmak işe yaramış olsaydı zaten kimse etkilenmezdi. Titrleri şeyi önemli değil, saçma her zaman için saçmadır. Saçmalıklara lütfen prim vermeyin. 1. 2. Önlemlerinizi alın, dezenfektanınızı kullanın, işte vitamin, mesela ben Immunex diye bir şey var ya da o grupta bir preparat grubu var. Ondan kullanmayı yeğliyorum. Zencefilli, zerdeçallı bir çay içiyorum. Ben 8-10 yıldır hasta olmadım. Büyük ihtimalle bunun etkisi vardır. Yani kendinize zarar vermeyecek bu gibi önlemleri, maddi manevi sizi zorlamayacak olan önlemlerinizi alın. Makul bir vitamin kullanın. Yani makul olsun ama. Özellikle hani burada bir doktor değilim ama bunu önermek için doktor olmaya gerek yok. Sonuçta bu reçetesiz dahi verilen bir şey. Farmatonlar işte gibi böyle o pahalı ve içindeki maddelerin sizi çok enerjik yaptığı filan vitaminleri filan değil. Onlardaki maddeler kim bilir neden dolayı enerjik yapıyor. Elevit gibi hamilelere dahi verilen tarzdaki vitaminlerden kullanın. Keza bir şey fetüse bile zarar vermiyorsa hiç kimseye zarar vermeyecektir gibi bir algı var ki bence gayet doğru da. Yani hem ekonomik olarak hem de bedeninize bir yabancı madde sonuçta o da yani adam gidiyor işte bir hap kapsül yapıyor, bir fabrikadan çıkıyor. Yani işte hepsini oturup da yiyip ha bakayım bu bana yaradı mı yaradı çıkartıp vereyim demiyor. Ne oldu? Bir yere kadar şey. O yüzden burada hamilelere dahi verilen preparatlardan kullanmaya özen gösterin. İlle de kullanacaksınız tabii. Eğer evdeyseniz, evden dışarı çıkmama şansınız varsa ki bu bir lüks, bu lüksten yararlanmaya çalışın. Eğer çalışmak zorunda değilseniz keza sağlık sektöründe, işte yiyecek içecek sektöründe, insanlarla böyle yoğun şekilde muhatap olması gereken, çalışan, işte bunun şoförü var, bir şeysi var, bir sürü insan var. Eğer çalışmadan evde oturma lüksüne sahipseniz bu lüksten yararlanın, bundan faydalanın. Buradan faydalanırken de sıkıntıdan patlamak ya da işte kafanızı kaotik düşüncelerle doldurmak yerine mümkünse kendinizi geliştirin.
Hazır evdesiniz madem, ne bileyim satranç bilmiyor musun, git ya da gitme. Otur oturduğun yerde satranç öğren. Ne bileyim işte okumakla aran iyi değil zaten büyük ihtimalle. Git bir kitap temin et ya da alıp da okumadığın işte tercihen bunu ya da her ne bulursan kitap formunda onları oku. Mümkünse bir müzik aleti çalmayı öğren. Tabii aleti almak evde varsa öğren. Yoksa gidip de alet almaya bilmiyorum yani onu ayarlamaya çalış. Yapabilirsen ne mutlu sana. Bence mesela hızlı okumayı öğren. Okuduğun bir sayfaya baktığında onu bir 8-10 saniye içinde hop diye okuyacak olmayı öğren. Bunu sana neler katacağına inanamazsın. Evde otururken çünkü insan doğasında vardır. İnsan boş kaldığında kafa kurmaya başlar. Ne kadar anlamlı, anlamsız ki çoğunlukla anlamsız şey varsa kurmaya başlar ve kurdukların seni hasta eder. O yüzden burada evde oturma şansın varsa bunu kendini geliştirmekle harca. Bu zamanı bunun için kullan. Sonra şuna kendinizi hazırlayın. Bunlara maruz kalmayın. Evde oturacak olmak, bir şey yapmadan evde oturacak, işte kendini düşüncesi o kurmalara bırakacak olmanın sonu kilo almak olur. Dikkat edin. Evde oturuyor olmak, ne bulursam yiyeyim tamam işte anlamına gelmez. Şurada şu zor zamanlar inşallah ki bir hafta 10 gün bilemediniz ne bileyim işte 3-5 haftaya 5'i bulmaz inşallah ama geçecek. Ama geçtikten sonra senin şu anda evde otururken yediğin yemeklerin kiloları sende kalacak. Bunu kendine yapma. Panik atak. Ne yazık ki bu gibi durumlar panik atak yaşayan ya da yaşamaya meyilli olan kişilerin durumunu daha çok körüklüyor. Çok anlaşılır bir durum. Burada dediğim gibi işte o saçmalıklara prim vermiyor olmak ve kendi makul önlemlerinizi alacak olmanın eminim ki faydası olacaktır. Bu gibi durumlardan sonraki, gerçi bunun gibi bir durum bizim bilindik, en azından benim 44 yıllık bilindik tarihimde yok. Ama sonuçta bu bir travma, maddi manevi travma yaşatan bir durum ve travma sonrasında neler olduğunu tahmin edebiliyorum. Şunlara dikkat edin. Mesela diyelim ki işte aşıksınız işte ve işte o kişiyle evleneyim mi evlenmeyeyim mi diyordunuz. Büyük ihtimalle şu dönemden sonra normalde evlenmeyecek olan aşıklar patır kütür evlenmeye kalkacaklar. Ya da normalde şu anda çocuk yapmayı planlamayan çiftler hani plansız çocuk yapacaklar. Travma sonrasındaki stres bozukluğu geçer ama yaptıklarınızın sonucu sizinle beraber yaşamaya devam eder. Bunu unutmayın. Yani şu olaylar ortadan kalktıktan sonra tamam artık işte iyileştik falan denince bir anda dışarı çıkıp o evde oturduğunuz ya da bu sıkıntıyı yaşadığınız süre boyunca yapmayı tasarladığınız her şeyi hemen yapmaya kalkmayın. Kendinize nefes almak, harekete geçmek için biraz zaman verin. Ne dedik? Bu durumlar aynı zamanda, yani şu anda yaşanan bu travmanın neticesi ya da bu süreç aynı zamanda ekonomik olarak işleri çok da zorlaştırıyor. Yani esnafından üretimine, yani şu anda esnaf daha çok etkileniyor. İşte üretim sektörü büyük ihtimalle daha geriden gelecek ama o da çok etkilenecek. Bir yandan harcamalar, masraflar vesaire devam ediyor. Ancak pek çok insan para kazanamıyor. Bununla alakalı olarak gelecekle ilgili ya da iflas etmek, parası kalma korkuları gibi korkular olacaktır. Bu ne yazık ki normal olmakla beraber şu durumda öneririm ki bizim survival mod dediğimiz, yani hayatta kalma modunda yaşamaya devam edin. Harcamalarınızı mümkün olduğunca azaltın. Gereksiz harcamalardan kendinizi arındırarak paranızı cebinizi tutmaya gayret edin. Anormal zamanlar anormal tedbirleri gerektirir. Fakat dünya tarihinde şimdiye kadar bütün anormal zamanlar geçti. Bu da geçecek. Hatta belki de şu günlerde geçmekle meşgul. Ama olur olmaz şeye, işte ota suya çok fazla para harcamayın. Keza şu anda yaşanan travma ya da şu anda yaşanan işte sıkıntılı duygu durumu, o sıkıntıyı aşmak için gideyim işte iPhone 12'yi alayım ya da işte bir her şey düzelsin şuraya tatile gideyim ya da işte arabayı değiştireyim falan gibi şeyler yapmanıza yol açar. Kendinizi kontrol edin. Bu arada mümkünse asansörlere binmeyin ya da işte binerseniz de işte ne bileyim dirseğinizde bir şey yapın. Yani asansörler bu konuda biraz sıkıntılı konulardır. O yüzden hani dışarı çıkmak zorunda, sonra nasıl diyeyim, bizlere terapiye seans gelirken de yani eğer çıkmayabiliyorsanız çıkmayın. Keza biz her ne kadar hem bina olarak hem işte bu ortam olarak bütün önlemleri alıyor olsak da sonuçta burası da sizin için bir dışarı olan bir yer.
Buraya gelirken de ya da bu gibi yerlere gidip gitmek zorunda olduğunuz zaman da gereken önlemlerinizi alın. Keza bunu sadece kendiniz için değil, kendinizde olabilecek olan bir şeyi başkalarına bulaştırmamak için de yapıyoruz. Bunu unutmayın. Eğer seansla, terapiyle ya da sırf seans terapiyi bir kenara bırakın. Bir şeyi eğer online olarak temin edebilecekseniz, işte gerek market alışverişine, gerek işte bebek maması alışverişine, gerek seansı, terapiyi, desteği, bir görüşmeyi online olarak yapma lüksüne, şansa sahipseniz bunu değerlendirin. Hayatınıza bu konuyu biraz daha fazla yer vermeye çalışın. Bu anormal zamanlar geçecek. Bunun hepsini hani üstesinden gelmiş olacağız. Hatta gibi inşallah çoktan gelmeye başlamışızdır da. Ama bu esnada yaşanan o şeylerin, travmaların sizde travma sonrası stres bozukluğu haline gelmemesine özen gösterin. Kendinizi geliştirin, geliştirebildiğiniz kadar. Başka bir yayında görüşmek üzere. Bu konu hakkında birkaç paylaşım daha yapacağım. Zihninizi temiz, sağlam tutun. Kendinizi dezenfekte etmeye, dezenfeksiyona, el yıkamaya, bulaşmaya, dikkat etmeye, temkinli olmaya devam edin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Başka bir yayında görüşmek üzere. Hoşçakalın.